Erkekler. Çok garip yaratıklarız. Kim tahmin edebilirdi ki bir kromozomun köşesini törpülediğin zaman ortaya böyle bir sonuç çıkacağını? Ben tahmin edebilirdim. Ve derdim ki yapmayın. Pekala, geçen hafta size 4 kelimeyle erkekleri anlatmanızı söylemiştim. İşte cevaplarınız.
Porçay, porçay, porçay.
Kız olsam orospu olurdum. Testosteron isimli hormonum var. Bakarız hallederiz resmi sözcüsü. Bu saatte taksi bulamazsın. Kadın düşmanı yok edilesiler. Sen nude orospu çocuğu. Bayanlardan daha iyi olan bir cümleyle gezegenin yarısını triggerlandırdın. Erkek değil kadın olmayan. Kol bozuk amına koy. Ya buna şerefsiz link ya. Rahatsız etmiyorum inşallah ya. İsteğe bağlı nafaka memuru. Tofaş artı vutututu artı bas eşittir kız. Yengene seri köz getir. Instagram kastı numaranı versene. Seks, para, futbol, PUBG. Orospu çocuğunun önde gideni. İlk defa böyle hissediyorum. XY boş boş boş. Lan oğlum sen kimsin? Sokayım mı bir kere? Her sorunu PES'le çözmek. Çok nadir böyle oluyor. <laughs> Hitler'le aynı cinsiyettensin. Çoğu yıkık olan topluluk. Amı olmayan mutant kadın. Hitler uzun kıllı maymun. So basically I'm monkey. Memesi olmayan bir varlık. Yanlış. Çünkü erkeklerin de memesi var. Sadece işlevsiz. Biraz işlevli. Lan iyiymiş aslında. Ya sana neden yalan söyleyeyim? Testosteron at its best. Bence sevgili olmadan da olur. Zamanı durdur, her şeyi sik. Evet, bu videoyu izleyen kadınlar varsa eğer bizim böyle bir gücümüz var. Yani kusura bakmayın. <laughs> Şş kanka saat 10 yönünde. Ha, bu maç üst biter. Serseriyim kızım, seni üzerim. Benimki seninkinden daha büyük. Şu an insanlık tarihindeki bütün çatışmaları tek cümleyle özetledim. Tamamen normal bir cinsiyet. Eşitlikten zararlı çıkan cinsiyet. Konuşuyoruz ama enişte kızmasın. Bize gelsene film izleriz. Ya ben onu mu diyorum? Ya yanlış anlamazsan şey, hepsi birer pussy magnet. Fakirse değersiz olan ırk. Özledim. Boydan fotoğraf at. Captain Price'ın peşinden ağlamak. Ciddiyim. Captain Price'ın peşinden ağlamayan insan insan değildir. Hayat damarlarından biri kopmuştur. Peçete, sabun, gizli sekme. Ya ne alakası var, saçmalama. Sana kavunlu nargile ısmarlayayım. El kol hareketi yapma. El kol hareketi yapma. Ben senin bildiğin erkeklerden değilim. Bana hiçbir şey olmaz. Öldü. Kıllı, öfkeli, gururlu, sahiplenici. Bu yorum fazla doğru. Komik değil. Diğer kızlar gibi değilsin. Testosteron yüklü karbon yığınları. Bana kimse tokat atamaz. Adam değil erkek amcık. Meslek lisesi, tuvalet, sigara. Kişisel olaylara müdahale aracı. Oha, koma. Önünde çubuk olan ırk. Benim bir sikim var. Düşük bütçeli insan oluşumu. Aşkım sadece sarılıp uyuyacağız. İnsan canlısı sürüm 1. Ya boş ver şimdi filmi. O maç yeter acı. Bir ilişkiye hazır hissetmiyorum. Aşkım hani film izleyecektik? Tecavüzcü, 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 tecavüzcü. Kadın değilim, özür dilerim. Nargile, iPhone, araba anahtarı. Ya yine mi başını ağrıyor? Ben internet kafeye gidiyorum. Bunlara dalsak alır mıyız? Alamadılar. Yaratıcı bir şey <laughs> bulamadım. Canım özledim, anlık atsana. Çıkar göster lan pezevenk. Benim bağlanma problemim var. Evet, bugünkü videonun sonuna geldik. Peki bu kanalda adil olduğumuzu herkes bilir. Madem erkekleri 4 kelimeyle anlattık, sırada Diğer cinsiyet var. Kadınlar. Haftanın görevi. Kadınlara 4 kelimeyle anlatın. Cevaplarınızı Twitter adresimden yazabilirsiniz. Haftaya görüşürüz.
Amına kodumun evladı.
Erkeklik organımda kalın bağırsağınızın girişine penetrasyon uygulatmayın lan bana.
Amına kodumun evladı.
Değil mi?
Amına kodumun evladı.
Değil mi? Dur, annene veriyorum. Değil mi?
Amına kodumun evladı.
Değil mi?